Bahçeme Veda. Selma Erdem Durmuş. Kaç gönül iltica etti duldana, üzüntüme şemsiye, sevincime yelpaze. Gülümserken baharda papatya, benden fal bekleme. Sevdim mi tam severim. Seherde duaya duran kuşlardan cennet türkülerini dinledim. Akasya çiçek açınca mırıldandım şarkıları. Kırmızı panjurlu değildi ama kırmızı kiremitliydi çatısı evimin. Bahçeye nazır. Şimdi geri döner attığım adımlar. Türkülerini kim dinler? Kim bakar ki benim nazarımla size? Kimler gelir bahçemize?